Doğukancığım, çocuktan al haberi derler. Yenilikler oluyor mu dükkanda?
Oluyor.
Yeni ürünler.
Oluyor.
Sen deniyor musun bunları?
Evet.
Peki senin bu zamana kadar sizin dükkanda en sevdiğin, bütün senin yaşındaki arkadaşlarına tavsiye edeceğin hangisi, ne var?
Hmm. Yani bayağı bir çok şey var.
Sen en çok hangisini seviyorsun?
Ben aralarından en çok yani aralarından en çok kanadı seviyorum.
Kanat.
Evet.
Peki kanadı çatalla bıçakla mı yiyorsun? Şöyle elinle tutup löp diye çekiyor musun?
Elimle tutup löp diye çekiyorum.
Kanattan sonra kokoreçle aran nasıl?
İyi.
Ben de en çok tavuk sarmayı seviyorum. Onunla aran nasıl?
Ee, onu yani çok yemiyorum ben.
Peki ben geçen denedim ördek, kaz falan. Bence güzeldi.
Evet, güzel. Onlar.